Bu ne biçim yasak lan? Ben bekledim ki tam kapanma deyince bayağı tam kapanma. Hani bildiğin <laughs> evinden çıkmayacak kimse. Salgının ilk dönemlerinde tam kapanma örnekleri yaşamıştık ya biraz. Ona benzer diye düşünüyordum. Alakası yokmuş. Çalışan kesim işine gitti. Marketler açık. Millet tatile gitti. Ulan ma- markete çıkayım dedim. Çıkarken şeyi düşünüyordum işte, bayağı sakin olur falan. Ortalama bir günden biraz daha az kalabalık. O kadar. Onu da şuna yoruyorum ben. Zaten millet tatile gitti diye. Ötesinde herhangi bir etkinlik beklemiyorum. Tam kapanmamız hayırlı olsun. Hani tam kapanma ama tam da kapanmama. Göreceli bir tam kapanma. Kapıya nereden baktığınla <laughs> alakalı. Çok değişik. Şimdi böyle dediğimde milleti gömüyormuşum gibi oluyor da şu an sayılarımız çok çılgın atıyor. kırk binlerde şu an bile. kırk bin dediğimiz şey, daha dün Hindistan üzerinden konuşuyorduk ya, nüfusu oranladığımızda Türkiye'nin daha fazla bir yüzdeliği var. Ki bizde bu sayılar altmış binleri buldu. Bir noktada artık tam kapanma yapmamız şart ama nereden tutsan elinde kalan <laughs> bir olay var. Berbat bir ekonomimiz var elimizde. İnsanları doyuramıyoruz. Hadi insanları doyuramıyoruz diyelim ama daha da doyuramadığımız birkaç insan var. Özellikle bir beş kişi. Daha yakın zamanda dokuz milyar liralık vergi borcu silinen bir beş kişilik bir çete diyeyim. Onları bir doyurabilsek <laughs> sonra bize de gelecek sıra. İnsanları eve kapatman gerekiyor ama bir yandan da insanları doyurman gerekiyor. Mesela Fransa üç yüz milyar dolarlık bir paket açıkladı. Bu sayede mümkün mertebe her vatandaş en az zararla bu kapanmalardan çıkacak. Bizde o da yok. Para desteği yok ama tam kapanmaya geçiyoruz. E böyle bir şeyde de insanlar pek takmaz artık devletini, hükümetini. Der ki sen ne anlatıyorsun? Şu anda biraz o oldu. Bunu da sormam gerekiyor aslında, merak ediyorum. Şu salgın döneminde alınan kararları ne kadar ciddiye alabiliyorsunuz? Çünkü ortada tuhaf bir durum da oluşmaya başladı artık. İnsanlar takmıyor. Haksız değiller. Yani ortaya bir tam kapanma koyacaksan bir yerden bir para bulup o insanları evde doğru dürüst bir şekilde yaşamalarını, aç kalmamalarını sağlaman gerekiyor. Onu da sağlayacak insan değiller zaten bunlar. Daha da düzeltirsek herkesin aç kalmaması diyelim. Çünkü bazıları <laughs> gayet iyi doyuyor bu dönemlerde de. Yine de sadece hükümete yüklenmeyeceğim. İstanbul'da felaket bir trafik var. Tatil trafiği. Zenginlerimiz tek tek Bodrum'a, Balıkesir'e, Antalya'ya, oradaki yazlıklarına gidiyorlar. Bunlara laf atınca da devlet izin verdi diyorlar. Bazılarını bir de görüyorsun önceden ya. Twitter'da falan önceki paylaşımlarını görüyorsun böyle. Her şey isyan etmiş. Bu ne virüs, bu ne virüs böyle. Kurallara uymayan herkese laf atıyor. Sabah fotoğraf paylaşıyor. Bugün Bodrum'a indik, çok mutluyuz. Senin ben cibiliyetini. <laughs> Çok sinir bozucu durumlar ya. Kongrelere laf atıyorlar. Birkaç güne beach partilerde takılmaya başlarlar. <laughs> Yani sinir bozucu bak, bu ülke muhalifiyle iktidarıyla, sağıyla soluyla bol bol geri zekalı dolu bir ülke. Bu ülke geri zekalı bir ülke demiyorum. İçinde geri zekalı çok olan bir ülke. Her ülkede vardır tabii ki bu oran. Bizdekiler de işte ne yaparsın, bize katlanılmaz bir hale geliyorlar. Yani istiyorlar ki hem ayranım dökülmesin, anladınız. Bu tarz salakları aşırı tokatlayasım geliyor.
Bir şeylere laf atıyorsan sen niye yapmıyorsun? Bre dingil. Sorunca bahaneleri sıralıyor. Devlet izin verdi diyor. Şöyle de böyle. E sen böyle takılırsan daha biz bu karantinayı bol bol görürüz. Ama umarım on yedi günün sonunda bunlar tatilden dönmez de İstanbul bir rahatlar. İstanbul'a ilk geldiğim yıllarda ne güzeldi. Yazları böyle Moda'ya falan giderdik. Pek insan olmazdı. Aşırı rahatlatıcı olurdu böyle. Modanın tadını o zamanlar alırdın. Yakın yıllarda bu olamıyordu maalesef. Korona vakti de bayağı doluşuyorlardı. Dönmezler de yazın rahatlarsa biraz da şu salgın olayı. Ara ara çıkarım da bir iki hava alırım en azından. Kafam rahatlar. Çünkü galiba şu koca ülkede şu salgına bir tek ben dikkat ediyorum sanırım. Memlekete gitmem dışında günlük temasım genelde sıfır yani. Yani ne diyeyim? Bugün ayrıyeten Demet Akalın'ın şu olayını gördüm. Millete geçirmiş yine. Millete geçirmiş <laughs> demeyeyim de birilerini yalamış yine. İşte iki milyon kişi tatile gitmiş. Nereden aldıysa kaynağı bilinmez. Sonra dönüp diyor ki zaten kendisi koyu AK Partili. Recep Tayyip Erdoğan bile AK Parti'yi onun kadar sevmiyordur. O bile arada duruyor da AK Parti'yi falan eleştiriyor yani. iki milyon kişi tatile gitti diye bakın kimse param yok demesin dedi. Yani sabah mı bırakırsın ne diyeyim artık <laughs> şu tiplere. Bu dönemler geçtiğinde umarım bu kişiler de tarihe gömülür de bir daha maruz kalmayız bu gibilere. Tabii ki şaka yapıyorum. Her zaman bunlar başımızda olacaklar. Rahatsız edici halleriyle devam edecekler. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Eklemek istediğiniz, karşı çıktığınız şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Daha böyle tatil planınız falan varsa yapmayın. Bir kişiden bir kişiden ne olacak ki demeyin. Öyle öyle bakın, kim bilir milyon kişi belki de tatile gitti. Dışarı çıkıyor. Yasakları çiğniyor. Her şeyi devletten de beklemeyin ki zaten devletin de pek bir şey <laughs> yaptığı yok. Bu tarz şeyleri ancak toplum olarak kendi kendimize çözmemiz gerekiyor. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Sağlıklı günler dilerim.